Karşıya Fenerbahçe geldi. Biz sapladık bunları. Al.
Tamam al.
Aha, ilk saldırıya geçtim. Forvetim lan ben. Onlar kim? Hoppa. Ne oldu lan?
Hocam.
Ne oldu lan?
Ya.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? O. Başla lan. Sarı kart.
Sarı kart hocam.
Bu kadar sarı kart.
Sarı kart ya.
Geldi lan. Tuttum. Atamadık lan. Allah! İlk yarı 5 bitti gençler. Dağılın. Fenerbahçe'yi saplayacağız. Al. Dım. Lan. Ve hop. Haha. Allah. Oo. Ne oldu lan? Ve maç bitti. Bu maç burada biter gençler.
Ya yürü git lan. Ya yürü git.
Sarı kart.
Ya yürü git.